Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tek blok oynuyoruz. Tabii tek blok oynuyoruz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Biraz kasabilir arkadaşlar. Aha, odun geldi. Çok güzel, odun geldi. İndirdik gördüğünüz gibi. Bunun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Aha, sandık. Yumurta. Oley. Tamam. Kıralım şunu da hemen. Arkadaşlar oyunun amacı şu bloğu kırmak. Şu bloğu unutmamak. Niye derseniz arkadaşlar şu. Bu bloğu şimdi unutursak arkadaşlar nereye yani hangi yer bilemeyiz. Ondan burayı ilk önce biraz Allah ne oldu be? Bir sandığımız var, koyalım. Sandığımız varken koyalım yani. Böyle biraz ortalığı açalım hemen. Şu odunları yapalım hemen. Kasmamasına çok şaşırdım arkadaşlar. Size de göstereceğim. Arkadaşlar %100 size de olur. Güzel olur. İnşallah arkadaşlar. Hepsinin basamak yapma. Artık ne yapalım? Şimdi şuraya bir Allah topraklar keşke gitmeseydi. Gitmeseydi topraklar. Ha, galiba buraya gidiyoruz. Buraya gidiyoruz. Tamam, hemen şöyle şuralara şöyle koyalım hemen arkadaşlar. Yanlış koyduk, hemen kıralım. Sonra devam edelim. Arkadaşlar bendeki gibi çok da kasmaz sizde. Bilgisayarda göstereyim zaten. Yani bilgisayardan. Lan ne? Aa, beni şaşırttın. Ne çabuk geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Yeni bir arkadaşımız geldi ama keşke düşme, düşme. Düşersen seni döverim. Kötü olur bak. Domuza bak, domuza. Ama ben domuz istemezdim. İnek isterdim. Hı. Hemen şöyle alalım. Güzel tohum verdiğine göre diyor ki sen git git diyor, tarım yapacaksın diyor. Senin artık gerçek işin bu diyor. Ne oluyor? Hemen şöyle biraz büyütelim alanımızı. Tamam. Devam. Kardeş. Bak seni düşüreceğim ben. Bak. Görüyorum seni. Peki ben burada bloğumu kırıyorum. Bana karışma ondan.
Şu biraz yayılırsa iyi olur. Yayılırsa. Çünkü koyun falan gelince arkadaşlar. Yani sonra büyümeyecek. Sonra biz de kalacağız. Yatak alamayacağız. Ondan yani iyi olur. Hemen şu yayılırsa bir de. Bir de video yapmak istemiyorum. Gecikmek istemiyorum. Yayıl ya. Ama ne yapalım artık. Yayılmıyor galiba. Ben bir ara yayıldırırım. Lan ne oldu? Seni döverim. Hep senin yüzünden. Beni lanetliyor. Lanet. Yani çakılmış ya. Ha, çakılmış. Galiba. Bak domuzcuk. Senin için burayı büyüt. Hani lütfen şükret. Şükretmezsen seni döverim. Ama buraya dur. Çekil. Aa, su kovası. Su kovası. Ama bu kadar direkt gelişeceğimizi düşünmedim ki ben. Bu da biraz ama daha şey oldu. Allah Allah. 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 Ne oldu be? Şöyle güzel. Fidanı. Sandığı bozduk. Sen şöyle bir çekilsene. Abi sandığı bozduk. <laughs> Oyunu bozduk. Aa, heh. Aa, yenilenme oluyor galiba. Aa. Evet. Oprek oluyor. Oprek, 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 oprek ve oprek oldu arkadaşlar. Ay. Bakalım. Ha, ha. Hadi bak tavuk çağırıyoruz. Tavuk. Ne bakıyorsun? Gözlü. <laughs> Biz şu meşe fidanını hemen bir dikelim. Ağaç lazım bize. Buraya dikelim. Hemen. Düşmesin fidanlar. Ben bir tane şey alırım. Yeşil çimen. Game mode'dan. Çünkü bu yayılmasını bekleyemem ben arkadaşlar. Burasını nasıl şey yapacağız? Crafting table'ın bir çaprazı diyebiliriz. Anlarız zaten. Blok değişik sanlar. Aa, değişik. Ama <laughs> o yine aynı. Aa, kilit geldi. Karpuz. Bu benim gözüm. Kardeşim sen şöyle bir çekilsen diyor. Sen oradan yemek memek ye. Havuç yok mu? Havuç ye. Karpuz yer misin? Karpuz vereyim. İstiyor mu? Al. Al. Al.
Almıyorsa bana ne ya? Allah Allah. <laughs> İlla alması mı lazım? Doğru. İstemiyorsa istemiyorum diyebilirsin. Sıkıntı yok ya. Allah. Biz sizin için vallahi bayağı bastım. Hadi devam ediyoruz. Gel gel. Sen de gel. İkiniz bana bakın böyle. Çekil bak. Şöyle hemen. Tamam. Yap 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 yap. Yap yap. Bir kere daha upgrade olursa sevinirim. Sonra birinci bölüm yaparız bu. Tek blok bu. Bundan sonra hemen yapılışını çekerim arkadaşlar. Lan ne oldu? Ses yüz yüz garip geldi. <laughs> Sen ne yapıyorsun ne? Buğdayın var mı? Yoktur ki. Şöyle bir şey yapıyoruz. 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 Aa, hediye. Aa, bunun içinde galiba bir şey var. Hediye var. Dur merak ettim. Çekilin. Açıyorum. <laughs> Aynen çok güzel hediye varmış valla. Söyleyemem. Bizi kandırmışlar. Kandırmışlar. Şimdi hemen şunları şöyle. Dur. Bir alalım. Bir alalım. Alalım. Of of. 64 tane şeyimiz. Oh, mis. Dikiyoruz. Dik dik. Dik dik. Hemen devam edelim arkadaşlar. Dediğim gibi bunun yapılışını çekeceğim arkadaşlar. Olur inşallah. Olur herkeste. Tek blok. Kasacağını düşündüm ama kasmadı. Ondan çok şanslı. Çok teşekkürler. Bunu nereye şey yapsak da şu yapalım. Hangisi önce o kazanır. Hiç kimse büyümezse büyümez. Tam 10 blok daha kıralım. 4, 5. La. Hoş geldin ama düşme. Ben kaçayım, düşme düşme. Biraz daha bakın. Sizin için biraz daha büyük alanı. Bakın. Yeni arkadaşlar edindi arkadaşlar. Çok güzel hayvanlar edindi. Arkadaşlar edindi. Bir kere daha odun gelsin sonra bırakıyorum. Videonun sonuna gel. Lan! İnşallah eşya. Ne? Kürek mi? Ne küreği abi? Benim odunlarım nerede? Benim şeylerim nerede? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.